Şimdi yeni bir seriye başlıyoruz. Minecraft kardeşimle beraber. Sezon 1 bölüm 1'deyiz. Modsuz. Giriyorum. Kardeşim de girecek birazdan. Onu da yavaş yavaş sokuyorum. Sokuyor, giriyor. Yani ben biraz girdim ve küçük bir ev yaptım. Buradayız. Boğuk var şurada. Kardeşimin girmesini bekliyorum. Onu da kanalına yorumla açıklamaya koyacağım. Ona da abone olun. Bu videoya 1-2 like gelirse yeni video yarın sabah gelir. Yarın 2 video gelir. Haberiniz olsun. Kardeşim niye giremiyor? Şuradan deneyeyim bir. Şöyle deneyeyim. Gelmiyor kardeşim. Kardeşiminki biraz zor giriyor. O yüzden onunkini biraz bekleteceğim. Ha, evde böyle. Yani klasik. Yatağa koyayım da hemen yatacağım. Yani böyle güzel bir ev. Klasik. Karakterim şöyle. Demir örümcek adam. Sus. Demir örümcek adam yaptım karakterimi. İlk önce biz uyuyalım. Sus. Sus. İlk önce biz uyuyalım. Ondan sonra kardeşimi sokacağım. Çünkü başka yatak yok. Bir tane var elimde. O girerse eğer yatamayabilir. Sabah olması zor olur. Ha. Ya niye gelmiyor buna? Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Kardeşimi geri dönünce geri dönelim. Arkadaşlar ikimiz de giriyoruz. Benim oyundan çık gir yaptım. Öyle geldi. Hareket falan etme, bekle. Heh, geldi. Evan oyuna katıldı. Ne yapıyorsun? Alperen ne yapıyorsun?
İyi Ayaz abi.
Gel.
Örümcek adam yakışım. Arkadaşlar abime abone olup like atmayı unutmayın. Abone olmazsanız gece evinize gelip size baskınlarım. Çok kötü sesler yaparım size.
Arkadaşlar şaka yapıyor. Üçüncü gündeyim. Koordinatlar gözüküyor zaten.
Papağan falan var. Böyle yaptım evi. Böyle küçük bir şey, çatısını daha yapmadım. Çatısını yapacağım. Fırın yapacaktım ben en son. Sen git kasıl.
Ayaz ben odun toplayayım mı?
Sen git kasıl. Ben zaten oynadım.
Toprak toplayayım.
Şöyle merdiven yapacağım.
Toprak topluyorum Ayaz abi.
Fırın yapacağım.
Arkadaşlar Minecraft oynamak blokları nasıl kırıyorsunuz? Basılı tutuyorsunuz böyle. Elinizi kırabiliyorsunuz.
Şöyle.
Ama arkadaşlar bazı bloklar böyle çok vurarsak açılıyor.
Onlar biliyordur.
Yani balta falan yanınızda varsa hızlı kırabilirsiniz. Yani Ayaz abi arkadaşlar abim bana çok özel bir şey de yaptı.
Arkadaşlar ben şu bambuları
Balta falan. Zırh yaptı iki birleşimi.
sus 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 ya. Arkadaşlar devam ediyor. Yani ben şu köşelere falan biraz bambu ekeceğim. Bambu çünkü benim sevdiğim bir blok türü. Baksanıza. O yüzden normalde her yere şey yapacaktım da bambu ormanında doğmuştum. Şu ileride doğdum. Sonra kod kullanarak spawn point'le dünya girişini buraya yaptım. Max Player'da 3 kişi, haberiniz olsun. Yani bir kişi daha girebiliyorsunuz ya. 2 kişiyiz şu an. İşte öyleydi. Ben şu anda bir şey, ne yapacaktım? Niye? Senin şarjım 38 zaten. Videosunu söyleyeceğim. Neyse arkadaşlar. Alperen, şimdi sen git odun falan toplasan, toprak toplama daha.
Ha? Ben
Toprağa ihtiyacımız yok. Şimdi git sen odun topla, kendi balta kazma falan yap.
33 tane topladım.
Ben kasıldım biraz, kılıcım falan var.
Hile etsene. 2 dakika.
Ya hayır. Sus ya. Böyle şeyler demiyor videoda. Papağanları rahat bırak. Onları evcilleştirebiliyorsun.
Yapmayacağım ben sana bir şey. Aha odun buldum. Ağaç buldum bile bir tane. Ama çok da uzun sürüyor.
Arkadaşlar bu seride köylü bulmak zor olacak var ya. Bu ne, hangi renk?
Aha panda. Panda var. Beyaz yakıyor mu?
Ha, kahverengi vardı da gitti ya.
Evcili.
Despawn oldu. O çok güzeldi. Evcilleştirecektim.
Ama neyse vur gitsin ya bir tane.
Hayır.
Şaka yapıyorum.
Ben papağanı evcilleştireceğim.
Arkadaşlar bana zombi falan yanınıza gelirse çok creeper falan yanınıza gelirse onları vurarak öldürebilirsiniz elinize falan.
Ne oluyor? Çok kasıyor.
Ya da kılıç falan.
Alperen gel, sana yemek vereceğim. Gördüm seni.
Dur Ayaz abi.
Dur. Aa, papağan. Mavi mi renkli mi? Mavi istiyorum ben. Mavi çok asaletli duruyor. Aa, hızlı evcilleşti. Gel.
Aha geldi. Seni de evcilleştirebilir miyim? Kaçma. Seni de evcilleştireceğim. Oha ne kadar yedin. Sen de evcilleştir.
Acaba bunlar, abi bunlar farklı mı blok?
Ayak farklı odunlar. İki tane papağanım var Alpen.
Benim de neyse.
Alpen bak. Bak bana. Bak.
Kırıyorum.
Ana papağanlarım düştü.
Aziz, ben kaybolursam sen beni öldürsün.
Ya hayır. Kaybolmazsın. Benim öbür papağanım nerede? Ha burada.
Arkadaşlar bana mesela arkadaşınız mı oynuyorsunuz? Bir şey yazarak arkadaşınız kayboldu mu?
Alpen bana bak. Alpen bana bak.
Onu öldür mü diyor. Öldür yazıp öldürebilirsiniz. Yani ben kaybolunca Ayaz abim bana öyle yapıyor.
Alpen al sana birazcık ekmek. Sana birazcık da karpuz verdim. Tamam mı?
Ne?
Attım.
Aa, ne ara geldin?
Bak papağanlarına.
Nereden aldın bu karpuzu? Ya yiyemiyorum.
Aç değilsindir. Ben gidiyorum hadi. Papağanlarım da var.
Görüşürüz.
Oo, bambular büyümeye başlamış. Yes. Hayır, hasar aldım değil mi? Aa, atladılar.
Aha ben çubuk falan buldum.
Gelin.
Çubuk buldum.
Gel gel gel. Gelin papağanlar, papağan kardeşler gelin. Mavi ne kadar hızlı. Kırmızıdan hızlı mavi. Abi
Karpuz ağacı mı yaptın sen?
yok. Gelin.
Nereden buldun karpuzları?
Karpuz ağacı var ya bu ormanda. Gel gel. İkiniz de gelin.
Hepsini toplayalım.
Hepsi ben topladım yakındakileri. Sen de düş be.
Neyse bir sürü. Hazır 9'da 7.
Sen oraya mı düştün? Tamam. Şöyle bakır kazmayla kazalım. Size otur diyelim. Otur.
Hazır abi çok odun topladım. 10'da 9. Yeter mi?
Tamam.
Ben azıcık
Kendi git balta kazma yap. Ana yeşil de geldi.
yapmayı bilmiyorum.
Ya bilirsin.
Toprakta kullan.
Aa yeşil papağanım da oldu.
Ben köylerde yatak çalacağım.
Yeşil papağanım da oldu. Köylü yok ki.
Aa, oğlum mağara buldum. Ama girmeyeceğim.
Şöyle ittireyim seni.
Girmeyeceğim çünkü hep kayboluyorum.
Creeper'ı öldür.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Hep ben o oyunda bazı mağaralara giriyorum, kayboluyorum. Ayaz abim diyorum, o çıkarıyor beni. Neyse bug'ı buluyor.
Arkadaş. Mağara burada mı? Ben giriyorum. Aa demir var lan. Direkt demir var. Mağaraya daha girmedim. Bakır kazma demiri kazabilir mi?
Aha gördüm seni altta.
Evet. İki tane mi demircik var? Daha yok mu? İki tane demircik var. Çok çıktı ya. Abi çok kasıyor ya. Niye bu kadar donuyor?
Ya, oo, bu mağara çok büyük. Bakır var. Dur bakır toplayayım da bakırla artık zırh falan yapılabiliyor ya.
Hadi abi ben de geleyim mi?
Ha, sen git kendine kazma falan yap. Hop.
Ben de geliyorum.
Hayır, burada ölürsün. Kazman falan yok. Git kendine kazma yap.
Senin var mı?
Benim var. Baltam da var, kılıcım da.
Nereden buldun?
Ben kasıldım sen yokken.
Oy kömür.
Aa, kömür. Envanterimde yer yok.
Ben bir tane buldum.
Şunu at. Kömür al. Şunu ye, açlık şeyi verecek değil mi? Yok, vermedi.
Çok çok yavaş kırılıyor.
Şu kalsın. Şu kaktüs. Çünkü kırınca gelmeyecek. Tamam. Oo, bakır zırh yapabiliriz. Bakır zırh yapabiliriz, haberin olsun. İlk bana yapalım, sonra da sana bir bakır zırh yapalım.
Ben toprak falan topluyorum bir sürü.
Hop.
Niye alamıyorum?
Toplayalım bunu.
Niye alamıyorum? Yavaşladım.
Açsın diye. Açsın diye yavaşladım. Ha, şey ya, üf, öyle değil, açsın diye değil, şu tuş yüzünden.
Uçak. Dur lan. Kapı oynayacağım.
Ha. 11 tane kömür bayağı iyi.
Giremiyorum. Neyse aman çok durdum da.
Ha, dur. Şöyle ekmek yemeyeceğim.
46 tane toprak topladım.
Ya toprağı ne yapacaksın? Tarla mı yapacaksın?
Yuh. İşe yarar.
Hayır Allah.
67 tane toplayacağım.
Hop.
53 oldu. 54, 55, 56, 57 olacak.
Hop. Of, bakır var şurada. Oradan da çıkarım. Aa, burada da bakır var.
58, 59, 60, 61, 60.
Dur, şu bakırlar önemli şu an. Eskiden hiç toplamıyordum. Sus için nasıl? Arkadaşlar eskiden hiç bakır toplamıyordum. Şimdi topluyorum. Arkadaşlar akşam oluyor. İzin verirseniz ben bir kod kullanmak istiyorum. Yoksa olmayacak. Time, siz de görün diye. Oha, gece direkt creeper doğmuş.
Hazır orada bir Hasan abi yaratık gördüm, yaratık gördüm.
Altı falan.
Vallahi.
Tamam. Creeper mı?
Ha, böyle siyahtı gözleri.
Ya üf, creeper. Zombi, boğuk zombi değil de has zombi falandır.
Böyle siyah üstü.
Enderman.
Enderman değildi. Uzun değildi ki. O insandı.
Beni görmüşsündür artık.
Lan sen örümcek adamsın. Sen dışarıda gördüm ben birisini.
Allah'ım ya Rabbim, Brian'ı mı gördün?
Bilmem. Ama böyle bakıyordu bana.
Brian'ı sen bilmiyorsundur.
Ben bir baktığımda yok oldu. Işınlandı.
Merdiven clutch gelir mi merdiven clutch? Şu yemeği yiyeyim.
Hadi bismillah.
Aa domuz.
Allah, yapamadım. O demir de var.
Aa papağan.
Şunları alıp gideyim. Hop. Evdeki papağanlar mı? Evde 3 tane papağan var.
Kaç tane mavi var?
Bir tane. Renk renk var işte. Kırmızı, yeşil, mavi. Şu demirleri de alayım çıkacağım. Çok toplamak istemiyorum.
Oğlum uçma ya. Uçuyor bunlar. Nasıl alacağım?
Onları toprak, ay, çimenle evcilleştirmen gerek. Sekizli demir damarına geldim. 10 tane çıktı. Oha. Aa, demirle bakır.
Aha canım gitti.
Dur şu ışığı alayım elime. Enderman var. Hiç bulaşmak istemiyorum. Şu ışığı koyayım direkt, demirleri falan toplayayım. 2 tane varmış. 2 tane, 2 de nedir?
Dur lan.
Demir kazma yaparız olmazsa. Ay bakır çok geldi ya. Bakır 2 siteyi geçti. Değil mi? Kaç?
Mesela bende 3 tane çubuk var. Birisi verebilir misin istersen?
1.43 var. Gerekmiyor. Şimdi bu yukarı çıkmam gerekiyor. Ben çıkayım.
Arkadaşlar bende çubuk herkes sandıysanız değil. Çubuk bildiğiniz oluyor.
Allah, ölüyorum. Ölüyorum.
Sananlar yorum atsın ha.
Ölüyorum.
Arkadaşlar bu video 5000 like gelirse çok güzel bir video.
Ya yürü git, ne 5000 like. Sana ne? Sana ne?
Bir gece kalacağız dışarıda.
Ya yürü git, sana ne? Yo arkadaşlar, öyle bir şey yok.
Ben kendi YouTube kanalımı diyorum.
Tamam, sen kendi YouTube kanalında çekersin tek başına. Beni ne işe bulaştırıyor?
Sen korkuyorsun.
Yo.
Arkadaşlar bu korkuyor.
Yo. İstemiyorum çekmek. Evim varken niye dışarıda kalayım? Enayi miyim ben?
Enayisin.
Sensin.
Bir gece bir gece.
Bak vallahi bir dahaki videoya seni videoya almam.
Tamam ya.
Yardımcı olursun diye videoya aldım. Çok konuşma.
Ben niye çok konuşmuyorum? Sen konuşma.
Ana oyun bug'a girdi. Orada var ya bak, Allah zombi nereden geldin?
Ya 83 oldu direkt ya.
Öleceğim ya. Aa ölmedim son saniye.
Ben o Aha ya seni gördüm. Gördüm.
Ya ölüyorum zaten, sus.
Geliyorum. Al gördün mü? Sen o altına nasıl gittin?
Mağaradayım, mağarada.
Nasıl gittin lan o sen oraya? Yukarıya bak.
Gördüm seni, tam yukarımdasın. Tam ama. Bak şuradan yay olsa senin götüne vuracağım.
Ya. İşte.
Selamünaleyküm.
Sen aleyküm.
Aleyküm selam diyeceksin enayi.
Aleyküm.
Gel yukarı çıkıyoruz. Ben yol yapıyorum, sen çık. Allah yanlış koydum, dur. Şuradan biraz taş alayım.
Ekmek yiyeceğim bir tane.
Ye.
Yemiyorum.
Allah oyun çok takılıyor.
Sonucu olunca böyle oluyor.
Oğlum sen nereden bana blok mu verdin sen bana?
Çık. Sana taş mı geldi?
Evet.
Aa, kalsın tamam. Çıktı. Oo, daha yukarı çıktım.
Ayaz neredesin?
Bak hadi. O taşları kalsın sende.
Evet. Oğlum ya.
Ah dur. Tamam. Şu tepemdekini kırmam gerek.
Oğlum senin içinde çok kötü beyin var.
Çıksana oradan.
Niye beni fırlattın?
Önüme geçtin, ben de sana yanlışlıkla vurdum. Bu tarafta bir şey var mı? Oğlum bu ne lan? Ne biçim mağaraya denk gelmişiz.
Bekle.
Koordinatları da güzel. Evimize de yakın. Oo! Creeper mı? Abi hiç bulaşmam. Hiç bulaşmam. O derdim falan yok Creeper'la. Bir patlarsa naneye yerim.
He he.
İskelet nerede?
Oğlum benim çok canım gitmiş.
İskelet nerede? Nereden vuruyor?
Zaten can dolmak yok değil mi bu oyunda?
Var.
E niye dolmuyor peki?
Açsan dolmaz. Enayi iskelete bak. Tepeden bize sıkıyor. Gel.
Ama ağzını burnunu kırayım. Kırarım ben onu.
Bye.
Eşek.
Ay ben yukarı çıkmamız gerek. Ben yoksa öleceğim.
Ben
Sen de öleceksin yoksa. Çık oradan. Çıksana. Allah.
oğlum ya çok kötü düştüm.
Önüme geçme. Ben yol yapıyorum. Görmüyor musun?
Oğlum ben gidemiyorum.
Ay gidersin.
Oğlum gelemiyorum işte ya. Senin yüzünden.
Niye gelemiyorsun? Gelsene. Şu alttan geçeceksin. Böyle geleceğim. Buradan çıkacaksın. Ne var yani bunda? Yapamıyor mu bunda? Taş kalmadı ya. Of.
Bende 6 tane var.
Sen gelme. Dur ben taş toplayacağım. Zombi yansın. Saldırma sakın. Ana kömür buldum, iyi.
Ya.
Öleceksin değil mi? Tamam, evde doğacaksın en azından.
Hayır ya.
Evde doğmadın mı?
Durmadım.
Ya yürü git.
Oğlum sen gerçekten yeşil falan mı var? Neyse ben evde uyuyacağım.
Uyuyamıyorsun.
Ayaz ya ben duvarını kapatıyorum.
Ya hayır.
Oğlum açık mı duracak böyle?
Ya ben oraya bir şey yapacağım. Sen sorgulama.
Kapıları kapattım.
Of. Ev benim değil mi?
Oh. Benim de. İkiniz yaşamayacaksınız.
Hadi güzel. Evde ben sana yardım edeceğim.
Ben çıksam şuradan geleceğim de bakır kazmam kırılıyor.
Ben yatak gelip bulacağım kendime yapacağım.
Abi bakır var yanımda Allah'ım.
Oğlum köy bulmam gerek benim. Ben köye gidiyorum.
Köy yok bu biyomda.
Var. Aha gördüm.
Ya yok bu biyomda köy yok.
Bir tane gördüm. Bir tane gördüm. Ama çok uzak.
Ah görürsün. Çank mesafesi 4'te lan. 4 dediğim arkadaş.
Ayaz ismin gözüküyor.
Ya çıkıyorum işte madenden. O yüzdendir.
Ya gözükmüyor şimdi.
Eğildim.
Ayaz ya hadi gel.
Ya nasıl geleyim?
Ben evde bekliyorum seni.
Işınlanmayı mı bulayım?
Oğlum burada koyun olsa da 6 tane ne güzel öldürecektim ya.
Bayla bayla. Bende bir tane yatak var. Senin yatağın yok. Aa dur ben şuradan tırmanır mıyım?
Bir dakika ben de şuraları kapatıyorum.
Tırmandım lan. İlk defa tırmandım. Ay, çıktım geliyorum.
Oğlum taşla kapatıyorum.
Hayır.
Niye?
Oraya cam yapacağım ben. Gelip yapıyorum hatta. Geldim.
Aha çalışma masası bir şeyler yapalım.
Oradan git kendine çubuk yap. Sonra da git.
Çubuk var ki bende 3 tane.
Tamam git kendine odunları tahtaya çevir.
Azra ben yapamıyorum. Sen yapsana.
Kum atayım. Kaç tane topladım?
Oğlum sen bunları nereden buldun?
Yeni topladım. 9 şuraya.
Oğlum sen bunları kendin yaptın, hileyi mi açtın?
Kendim yaptım hepsini.
Oğlum bak hile açtım dersen.
Hile açmadım. Ya hile değil o.
Çok kötü oynamam.
G mod 1. Bak buradan ağaçları çeviriyorsun hepsini. Taş bile yapabiliyorsun dur. Sonra bu ağaçları böyle koyuyorsun. Böyle yapıyorsun. Azıcık sopa yapıyorsun. Bunları topluyorsun. Kendine ilk önce bir kılıç, bir taş, kazman, taşın kalmadı. Dur ben vereceğim sana kazma. Taş.
Oy kılıcım oldu.
Dur taş veriyorum. Al.
Haklı mı?
Al. Evet. Haksız.
Taş mı nerede?
Al attım. Tamam.
Aldım 6 tane.
Git buradan kazma yap kendine. Kürek yap.
Kazmaya nasıl yapılıyordu?
Bak şurada var ya. Bu. Yaptım tamam. Arkadaşlar neyse. Görüşmek üzere. Bay bay. Dur fotoğraf. Hadi bay bay arkadaşlar. Papağanlarla beraber iyi akşamlar.